Ya 30 gün. 30 gün geçti bile ya. 30 gün geçti. Adem Aleyhisselam'ın 950 senesi geçti. Senin 60 senen mi geçmeyecek? Benim 60 senem mi geçmeyecek cemaat-i Müslüman? Feeyne tezhebun buyuruyor Mevla. Bu gidiş nereye? Mevlamız inşallah rızası üzere yaşamayı nasip eylesin. Razı olduğu işlerin üzerinde bizlerin canlarını böyle inşallah kabz eylesin. Büyük Şeyh Efendi İsmet Garibullah Hazretleri burada bu beytlerinde kötü insanlardan bahsediyor. Kötü insanları anlatıyor. Kötü insanların yanında bulunmanın, buna hatta ve hatta biraz daha ekleyip diyor ki mübarek zat, diyor ki bu annen, baban, kardeşin, akrabayı talukatın bile olsa eğer kötüyse vaaz-ı nasihat için oradaysan anlat. Belki faydalanırlar. Eğer vaaz-ı nasihattan faydalanmaz, bu şekilde devam ederseler mümkün mertebe oralardan uzaklaş. Tabii bu demek olmuyor. Anneyi babayı bırakacağız, şey yapacağız ama yani arkadaş açısından ve akraba açısından diyor o tip insanlardan, kötü insanlardan, yani kötü insan şer'i şerifte zemmediliyor. Uzaktır diyor yani. Uzak dur ki ondan da sana kasvet sıçramasın. Evet, işte burada mübarek onların yanına girmeyin diyor. İnsan hep kötülerle oturup kalktığı vakit ne olur? O da kötü olur. Onun da halleri kötü olmaya başlar. Kötüyle oturursan kötü olursun. İyiyle oturursan iyi olursun. Tabiri caizse ruh nerede olursa orada muteber oranın şeklini alır. Oranın haliyle hallenir. Yani bizim ruhlarımız nelerle halleniyor artık. Allah bizlere yardım etsin. Başta bu aciz kulu, sonra cümle ümmeti Muhammed'e inşallah. Ya o yüzden dışarısı cehennem. Ya şu an otobüse bindik geldik. Otobüsün halini bir görseydiniz. Otobüsün halini bir görseniz. Ya geçen bir tane arkadaş gördük otobüste. Hazreti Eyyub el Ensari Hazretleri'ni ziyarete gittik. Ziyaretten dönüşte bir tane delikanlıyla karşılaştık. Dövmeleri vardı. Çocuk gayri ihtiyarı yanaştı yanımıza, bize soru sordu. Hocam dedi, dövme haram değil mi dedi. Evet dedim, haram. Ya bunu yaptıranın dedi abdesti olmuyor değil mi hocam dedi.
Dedim oluyor. Kim dedi olmuyor diye dedim. Oluyor deyince çocuk böyle yaptı. Sen ciddi mi söylüyorsun hocam dedi. Evet dedim. Hocam dedi ben 6 sene oldu bunu yaptıralım dedi. Ben doğru düzgün dedi gusül almıyorum dedi. Şşş. 6 yıldır adam cünüp geziyor, haberi yok.
Yok, haberi var da öyle
Kabul olmaz diye almıyormuş.
İşte bilmiyor.
olduğundan sonra. Ha.
Kabul olmaz diye almıyormuş.
Bilmiyor işte. Kabul olmadığını zannediyor. Ya gördün mü? Gördün mü? İlim, amel, ihlas. İlim hocadan öğrenmekle olur. Amel öğrendiğini hayatına tatbik etmekle. İhlas ise ne hocadan ne de başka kitaptan okumakla öğrenilir. İhlas ancak bir Allah dostunun, bir evliyanın dizinin dibine oturur, zikirle o işte maneviyatı yakalarsın. İşte bilmezsen, okumazsan, aynı o dağdaki iki kardeşin meselesi gibi fareyi almış ya, acımış da sarığının içine koymuş şey olmasın diye yıllarca, senelerce sarığında taşımış.
Öyle namaz kılmış.
Kardeşiyle karşılaşınca demiş ki vallahi sen 30 senelik bütün namazlarını iade et demiş. Leş taşıyorsun daha kafanda, namaz olur mu?
Necis.
Ya çocuk 6 senedir gusül abdesti almıyormuş olmadığını zannederek. Ben öyle deyince çocuk ağlamaya başladı. Hüngür hüngür ağlamaya başladı çocuk. Ya fe eyne tezhebun. İşte soruya muhatap oluyoruz. Bu gidiş nereye? Nereye ya? Adam kız arkadaşından ayrılmış. 6 senedir çıkıyoruz hocam. Beyaz eşya alacaktık, ayrıldı benden. 6-7 gündür çocuk doğru düzgün yemek yemiyormuş. Annesi geliyor bize, yalvarıyor, yakarıyor. Ne olur hocam nasihat edin, bilmem ne edin de şey yapın. İş yeri var çocuğun, berber çocuk. Ya dedim bir kıza şu kadar değer verdin de, aşık oldun da, şu verdiğin değerin 1/3'ünü dedim Allah'a verseydin ne olurdu deyince çocuk her gün iş yerine gelmeye başladı. Hali tavrı değişmeye başladı. Bir baktım ki çocuk, hocam dedi çok acayip bir şey söylediniz dedi. Ben çok kötü oldum dedi yani. Ben dedi ne yapmışım dedi ya. Bazen Allah senin için o kötü insanı senden uzaklaştırır. Anladın? Sana hayırlı değilmiş. Ben dedi zaten hep öyle dua ediyordum hocam. Ben hep hayırlısıysa olsun, hayırsızsa uzak olsun diye dua ediyordum. Dedim ki hayırsızmış dedim. Bak uzak ettim evladım. Duan kabul olmuş dedim. Ya onun için İşte bilmeyen, cahil bir insanın yanında devamlı oturup kalkarsan sen de onunla beraber cahil, cühala olur gidersin. Sonra sen de aynen zannedersin ki gusül abdestim olmuyor deyip başlarsın o şekilde gezme. Veya namazı doğru kılıyorum zannedersin. Fetvayı yanlış almışsındır. Gidip kargadan fetva aldıysan bu sefer ona göre namaz kılarsın yani. O yüzden kılavuzumuz karga olmaması lazım bizlerin. Evet cemaat-i Müslüman. Bir kimsenin diyor Büyük Şeyh Efendi nasıl bir adam olduğunu öğrenmek için onun arkadaşını sor. Arkadaş da arkadaşın değil mi? Aynasıdır. Mümin müminin neydir?
Aynısı.
Aynasıdır. Er-racülü alâ dini halili, başka bir hadis-i şerif. Er-racülü alâ dini halili felyanzur ehadüküm men yuhalilü. Kişi dostunun dini üzeredir. O halde her biriniz dost edineceği, arkadaş edineceği kişiyi iyi belirlesin. Bak şu cümleye dikkat edin arkadaşlar. Dost edineceği, arkadaş edineceği kişiyi diyor Peygamber Efendimiz iyi belirlesin. Demek ki neymiş? Arkadaş anneden babadan da önemliymiş. İşte onunla alakalı bir ibarede bir Allah dostu buyuruyor ki anil mer'i la tes'el ve ebsir karinehu fe innel karine bil mukarini yaktedi. Kişiden sorma. Yani kişinin kendisine sorma sen nasıl birisin diye. Ya ne yap? Onun arkadaşına bak. Onun arkadaşına bak. Sonra muhakkak arkadaş arkadaşa uyar. O yüzden Rabbim her daim iyi arkadaşlar edinmeyi, bizi cennete götürecek arkadaşlar edinmeyi nasip eylesin.
Amin. Amin.
Bizi de daimi iyi insanlarla eylesin inşallah.
Amin.
Nasıl bu mescitte şimdi burada toplandık. Değil mi? Mahmud Efendi Hazretleri öyle derdi. Ben şu sohbetten biri geri kaldığı zaman derdi, sanki bir kolumu benim koparıyorlar derdi. Öyle hissediyorum derdi. Ama adam diyordu gelmek istiyor, çok orada olmak istiyorum deyip de gelemeyen var zaruriyetten dolayı. Onu Mevla dedi burada kabul ediyor dedi. Buradaymış gibi. İşte böyle meclislerde her daim bulunmak lazım. Böyle meclislere bulunmak da yetmez. Arkadaşını da getirmen lazım. Çünkü böyle böyle düzelir. Bu şekilde düzelir. Mevla'nın ayetlerini dinleyerek, Resulullah'ın sözünü dinleyerek bu iş düzelir. Başkası yok. Bunun daha artık ne aşağısı var ne de yukarısı var. Bir, Allah'ın hükmü, Kur'an-ı Kerim'i, şeriatı. Siz artık nasıl verin? Furkan-ı Şerif, şeriat, Kur'an, artık siz o kitaba nasıl bir isim verirseniz verin. Yani bir bununla, iki sünnet-i seniyesini yaşayıp onun söylediklerini yapmakla. Zaten üçte birini yapmış olsak vallahi yeryüzü abad olur.
Süt liman olur. Ya cemaat-i Müslümin. Allah'ım inşallah bizleri uyanan kullarından eylesin.
Amin.
Onun için şeriata muhalif hal ve hareketleri olanlar beğenilmiyor Allah katında. Resulullah da beğenmiyor böyle insanları. Şeriata muhalif, yani Kur'an'a muhalif, onun hal ve hareketlerine muhalif olanlar beğenilmiyor. Ya ne oluyor? Onlar beğenilmediği gibi öyleyse böyle kimselerle beraber olmayın sizler, buyuruyor Büyük Şeyh Efendi. Sonra Hazreti Allah şeriatı tatbik eden imanlı, itaatli iyi kimseleri beğeniyor ve bize onlar ile beraber olmamızı söylüyor. Peki ona delil ne hocam diyecek olursan Estaizu billah ve bismillah. Ya eyyühellezine amenuttekullâhe ve kûnû me'as sâdikîn. Sadakallâhul azim. Ne diyor Tövbe suresinin 129. ayeti kerimesinde? Ey müminler, ey inanmış kimseler, sizler Allah'tan korkun, korkun, yine bak korkun, korkun. Bazen hani hoca efendiler çıkıyor kürsüye, hocam ne kadar çok cehennemi anlattın ya. Hocam ne kadar çok milleti korkutuyorsun ya, biraz da milleti müjdeleyin ya. Müjdeleyeceğiz de. Müjdeleyince hiç de gelmiyor adam. Müjdeledikçe kaçıyor adam. Ha nasılsa diyor cumanın 3 cuma arka arkaya kıldık mı tamam kurtardık paçayı diyor adam. Orada kafaya onu yerleştirmiş adam. Hani 3 cumaya gitmeyince kalbin mühürlenir hadis-i şerifi var ya. O hadis-i şeriften binaen adam 3 kere geliyor cumaya, bir daha gelmiyor. Niye? E tamam nasıl 3 kere kıldık kurtardık paçayı. Zihniyet o. E müjdeliyoruz işte. Cennetler var, bal ırmakları var, süt ırmakları var altından akan. Cennet şarabı.